Emniyet kemerini bağlamıyor musun abi?
Aman birader, onu iyi söyledin. Trafik fena haşlıyor, alışmamışız.
Bırak bana abi.
Sağ olasın birader. Şimdiye kadar üç posta trafiğe enselendik, kesti cezasını.
E, kesmek lazım abi.
Öyle, kesecek. Vatandaş nasibini almalı. Kanunsa kanun.
<laughs>
Sen ne yaptın işleri?
Bakalım abi. Bir şirkette satış müdürü oluyorum galiba.
Oo, yakışır. Hayırlı olsun.
Sağ ol abi. Ee Yavuz abi, bizim de şöyle öğrenim durumumuza, kariyerimize uygun bir işimiz olmasın mı? Serpil'e kalsa para kazan da ne iş olursa olsun.
Ne yapsın? Bunaldı yengemiz. Kulağıma bir laflar geldi. Üzüldüm.
Ne gibi abi?
Senin hakkında. Bak tospaya. Trafik bunları kesecek asıl.
Evet abi, tak alacaksın ehliyetini.
Ha, çek kenara. Ben böylesini döverim. Vatandaşa yol kalmadı.
Bırak abi, takma Allah aşkına. Ee abi bir şey söylüyordum, yarıda kaldı.
Bak birader. Seni severim. Delikanlı adamsın. Ama bir şeyin hiç hoşuma gitmiyor.
Nedir abi?
Çarpıyor musun vatandaşı?
Yok vallahi abi, günahımı alıyorlar. Ekmek çarpsın, bugüne kadar kimden ne aldıysam tak, kuruşuna kadar ödemişimdir.
Ödeyeceksin tabii. Öyle lolo yok. Bir daha duymayayım, şerefsizim döverim.
<laughs> Döversin tabii sayın abim. Vallahi yemin ediyorum öyle bir şey yok.
Olmasın döverim.
Ah abicim ah, dile düşmeyeceksin. Şu işlerimi bir toparlayayım.
Toparla birader. Erkek adama boş oturmak yakışmaz.
Yakışmaz da abi, ne yapabilirim? Limon satacak halim yok ya.
Satacaksın. Ayıp değil birader. Yengemizi de üzüyormuşsun.
Yok abicim, dedikodu bunlar. Evde çıtım çıkmıyor vallahi.
Çıkmasın döverim. Vatandaşa huzur lazım. Çal şunu birader. Biraz neşemizi bulalım.
Tamam abi.
Ah şöyle. Trafik sıktı. Asma yüzünü birader. Ben adamı döverim de, severim de.
Yaşa.
Elde var üç. Sekiz daha.
Babacığım, babacığım.
Dur aslanım şimdi. Hesap yapıyoruz burada. Adamın kafasını karıştırmasana. Al ye. Fıstık fıstık. Hmm. Bilirsin ağzının tadını. Elde var üç. Ee, sekiz daha. On bir.
Oh. Hadi aferin kızım. Bak babaya geldik. Hadi bas. Ha? Bak baba.
Aman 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 kim gelmiş? Babaya mı gelmiş? Yeşim Hanım babasına mı gelmiş? Oo. Yaramaz! Evet, sensin yaramaz.
Kıskanma, kıskanma.
Çıldırıyor vallahi Gül. Bir elini geçirse ısıracak kızı.
Ha, öyle kolaydı.
Baban satalım dediği zaman satacaktık bunu Gül. Niye tuttuk ki elimizde? Üç milyon veriyorlardı.
Para bürüdü senin de gözünü. Satamayız. Emanet o bize.
Ha, emanet. Kıskanç bunak. Ölüp gidecek, içimizde hicran.
Söyleme öyle şeyler Cafer.
Yarın üçte bekliyorum çocuğum. Çalış o parçaları.
Peki efendim, iyi günler.
İyi günler. Orada dikilip duracağına kapıyı açsana çocuğa.
Buyurun. Maşallah öğrenci kaynıyor.
Nazar değdireceksin.
Olur mu efendim? Ziyade olsun. Gözümüz yok.
Ne toplandınız oraya?
Yeşimi çıkardım biraz.
Ha Sabri Bey, e, havalar bozdu. Yavaş yavaş şu kaloriferi yaksak diyorum.
yirmi dokuz Ekim'den önce yakamayız, kanun öyle.
Biz aşağıda üşüyoruz ama. Çocuk hasta olacak.
Oh, çok lüks oldunuz hanımefendi. Sarının sarmalanın oturun. Ayrıca kömür parası tam toplanmadan yaktırmam. Hani ne oldu Sedat Bey?
Yok efendim, veremiyor.
Ne demek veremiyor? Çatır çatır alacaksın. Vallahi veririm icraya. Çık yukarıya iste.
Gitti Sabri Bey.
Nereye?
Ankara'ya iş bulmuş.
Ne cehenneme giderse gitsin. Ödeyecek borcunu. Otel mi burası?
Çatlak!
Ne dedi o?
Aman efendim, ne diyebilir? Bunadı zaten.
Vallahi yolarım tüylerini.
Çok konuşmaya başladın sen yine ha, dayak geliyor.
İcraya verecekmiş ha Sedat Bey'i.
Hey, bu dünya böyledir Gül. Unuttu kendisinin de borç para dilendiği günleri.
Unutur, unutur.